Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi gelelim forward difference'ın uygulanmasına. Şimdi geliyorum. Bakın, burada forward difference için ben ne yazmıştım? Şu denklemden xk artı 1 eşittir xk artı dt çarpı eksi 5 xk yazdım. O yüzden geliyorum. Hiçbir şey değişmiyor aslında burada form olarak. Alıyorum bunu. Kopyalıyorum. Buraya yazıyorum. Şuraya forward yazacağım. Ya da bunu en baştan yazalım, şaşırmamanız için. Şöyle x t f diyorum bu sefer. Yine zeros yapıyorum buraya. Length of loop. Artık bunu hesapladığım için biliyorum ne kadar döngü olacağını. Bunu yaratıyorum. Şöyle geliyorum. Initial condition update diyorum. Buraya xtf 1'e 1'e x sıfırın değeri neyse onu atıyorum. Şimdi geldik bizim ana denklemi uygulamaya. Yine gidelim. Önce denklemimizi yazalım burada arkadaşlar. Onu yaparken ne yapmamız gerekiyor? Buraya bakmamız gerekiyor. Xk artı 1 eşittir xk artı dt çarpı eksi 5 çarpı xk. O zaman geliyorum burada. Şöyle bir şey yapacağım. X t f'in k artı birinci değerinin 1'i eşittir x t f k'ya 1 artı dt çarpı eksi 5 çarpı x t f k virgül 1 diyorum. Şimdi benim ana döngüm. Şimdi buraya bir tane for koymam lazım benim. For diyorum. Şimdi bakın, k'yı benim burada neyden başlatmam gerekiyor? K'nın yerine ben eğer burada 0 koyarsam bir değerine ulaşıyorum. İlk initial condition'a ulaşıyorum. O yüzden bakın, k'nın değerine burada ben artık ne koyabilirim? 1 koyabilirim arkadaşlar. Çünkü 1 koyduğumda ilk elemana gidiyor. Bakın, backward'da ne yapmıştım? 2 koymuştum. Çünkü k eksi 1 vardı. Ama bu ileri yönlü olduğu için burada 1 koyuyorum. Bir adım arttırmayla gidiyorum. Length of loop a kadar gideceğim. Ancak bakın, biz burada k'ya ulaşıyorduk bir sonraki döngüde. Ama burada k artı 1'e uğraşıyoruz. Yani bizim dizimizde olmayan bir değere ulaşıyoruz. O yüzden buraya bir eksi 1 koyacağız. Çünkü son döngüde de bunun türev değerini, yani bir sonraki değerini aslında burada hesaplayacak bu döngü. O yüzden bakın, backward'da 2'den başlatıyoruz. Initial condition, yani ilk döngüdeki değere 1 ekliyoruz. Ama forward'da 1 sondan çıkarıyoruz. Buraya geliyorum, bir end koyuyorum.
Şöyle alıyorum. Yine hold on diyorum. Bu sefer plot diyorum. Ne yazacağım? Ty x t f değerini yazacağım. Şu legend'ı artık alıyorum buradan arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Legend'ın içinde real vardı, backward vardı. Bir de buraya forward ekliyorum. Bunun da sonucunu aslında göstereceğim. Yani farkı göstermek adına. Şimdi çalıştırıyorum. Şimdi bakın burada bizim 3 adet sinyalimiz oldu. Bir gerçek sinyalimiz, bir backward sinyalimiz, bir de forward sinyalimiz. Geliyorum buradan. Şöyle sinyallere bakıyorum. Sinyallere baktığımda arkadaşlar bakın aşağı yönlü olarak ikisi de olduğu için backward ile forward arasında bakın herhangi bir fark var mı? Yok. Ama bunun örnekleme değerinde ikisi de aşağıya doğru oluyor. Neden? Çünkü ikisi de aslında üstten gelen değerlerle bunların içeriğini aslında tamamlamaya çalışıyor. O yüzden bakın performans olarak aralarında bir fark var mı burada? Şöyle geliyorum bakın. İlk değerden itibaren aslında yok. İkisi de tamamen üst üste ve aynı yerde. Kırmızı ve sarı olarak ikisi de aynı yerde gözüküyor. Şimdi geliyorum bunu biraz daha ben aslında gösterebilmek adına şöyle 0.1 yapıyorum ve çalıştırıyorum. Yani biraz daha görünsün diyorum sinyalin aslında karakteristiği. Şimdi bakın ben bunu yaptığımda ne yaptı? Şöyle geliyorum. İki sinyal de şu anda altlı üstlü olarak birbirinin üstüne oturdu arkadaşlar. Bakın burada backward ve forward var. Yukarıda da gerçek değerin aslında işleme konmuş hali var. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam bu backward ile forward neden aslında aynı çalıştı burada? Aynı değeri verdi. Bakın arkadaşlar. Dikkat edin. Ben burada 2'den başlatıp K'ya kadar hesapladığımda, 1'den başlatıp eksi 1'e kadar hesapladığımda tamamen aynı değerleri aslında şu an set ettim. O yüzden bunların ikisi de aynı. Yani şu döngüye baktığınızda biri üstten biri alttan yaklaşıyor diyorum ya. Siz buradaki bu farkı şu anda görmüyorsunuz. Ama ikinci derece sistemlerde bunu size çok net bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Aynı atamayı yaptığım halde bunlar tamamen farklı çalışacak. O yüzden bakın forward ve backward burada aslında düzgün bir şekilde çalışabiliyor. Ancak bizim bu centered'ımız yani central'ımız aslında difference'ımız bakın burada nasıl çalışacak. Şimdi geliyorum onun formuna bakıyorum. Onun formunda bakın xk artı 1 eşittir xk eksi 1 artı 2 çarpı dt eksi 5 xk eksi 1 değerine ulaşıyorum. Şimdi geliyorum buraya.
Şu legend'ı yine aşağı alacağım için direkt aslında böyle koparayım. Şöyle koyayım. Şu değeri bir daha alayım. Şuraya da centered yazayım. Centered difference'ım olsun. Şimdi bu centered difference'da ne yapacağım? X, T, C'nin değerine bakıyorum burada. X, T, C'nin değerinde bakın yine length of loop kadar aslında bizim burada bir döngümüz olacak. Şimdi bunları tekrardan sileyim. Şurada X, T, C değerine 1'e 1 atıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde X, T, C 2'ye 1'e de x0 değerini atıyorum. Şimdilik. Aslında bu x0 mı şu anda? Değil. Ama ben şu anlık öyle alıyorum. Eğer ben bunun grafiğini yazdırırsam XTC diyeceğim buraya bakın arkadaşlar. Şimdi bakın buradaki döngüyü ben oluştururken ne yapmam lazım? Şu fonksiyonu uygulamam gerekiyor. Xk artı 1 eşittir xk eksi 1 artı 2dt çarpı eksi 5 xk eksi 1 yazmam gerekiyor. O yüzden geliyorum buraya. Xtc k artı 1'in birinci sütunu eşittir xtc k eksi 1'in birinci sütunu artı 2 çarpı dt çarpı eksi 5 çarpı x t c k eksi 1'in birinci sütunu diyorum arkadaşlar. Peki bunun for döngüsü nasıl olacak? Bakın for eşittir. K'yı ben nereden başlatacağım? K eksi 1 olduğu için Matlab buna izin vermediği için K'yı 2'den başlatacağım. Bir artımla length of loop'un neyine kadar olacak arkadaşlar bu? K artı 1 ise eksi 1'ine kadar olacak. Ve buna da end diyeceğim arkadaşlar. Yani benim döngüm aslında burada bu şekilde tamamlanmış olacak arkadaşlar. Şimdi bakın ben buraya geliyorum. Şurada forward vardı. Burada da centered olsun. Centered olsun. Ve bunların hepsinin ben şu anda karşılaştırmasını yapayım. Çalıştırıyorum. Şimdi bakın. Burada iki tane değerin içerisinde. Bakın bu buradan buraya atladı. Şu anda ilk örnek olarak şunun bir şeyini azaltmayayım ben. 0.001 olsun örnekleme zamanı. Bunu daha sonra tartışacağım şimdi. Bir çalıştırayım bunu. Şimdi bakın burada bir mor, bir sarı, bir kırmızı, bir de gerçek sinyal var. Şimdi geliyorum buna yakınlaşıyorum bakın arkadaşlar. Şöyle. Bakın buraya yakınlaştığımda dikkat edin değerlere. Şimdi bu mor sinyal benim centered'ım.
Şöyle gidiyor. Bakın kırmızı ve sarı sinyalim üst üste oturmuş. Aslında burada ne sinyali bunlar? Forward ve backward aslında çözücünün sinyali. Şimdi ben bunu burada gösterdiğimde bu ifadeye baktığımda bakın bir aşağıya bir yukarı, bir aşağıya bir yukarı aslında şeklinde bu ifade buna yakınsamaya çalışıyor. Ancak diğerleri tam ve doğru bir şekilde oturuyor mu oturmuyor. Ama her seferinde bir adım daha daha doğru bir şekilde bunun türev değerine yaklaşabiliyor arkadaşlar. Yani buradaki centered aslında algoritması bizim için en doğru algoritma. Peki az önceki ifade, yani bu 0.01 dedim ya burada. Bu neden çalışmadı? Şimdi gidiyorum. Ben buna yaptığımda 2 çarpı 10 geliyor ya buradaki ifadeden bu. Hani az önce time constant ile alakalı bir şey söylemiştim ya. Aslında burada o sorun oluyor direkt. 10'dan direkt 0'a iniyor ve 0'da kalmaya devam ediyor bu. Bu problemi aslında arkadaşlar daha sonra anlatacağım. Sistem dinamiği ve kontrol dersini aslında anlatırken. O yüzden şu anda kafanızı karıştırmamak adına buna dair herhangi bir bilgi vermeyeceğim. Ama siz buradaki döngüyü ne kadar sıkarsanız bakın bunun DT'sini ne kadar azaltırsanız bu ifadeler o kadar iyi çalışacaklar arkadaşlar. Tabi buradaki şeyin içerisinde Matlab'de must be integer dedi. Çünkü o kadar küçülttüm ki dt değerini Matlab buna izin vermedi. Bu sorun aslında şundan oluyor. RAM'in içerisine istediği kadar veriyi alamıyor Matlab. O yüzden sorun oluyor. Siz herhangi bir işletim sisteminde bunu yaparsanız bunu istediğiniz kadar küçültebilirsiniz. RAM izin verdiği müddetçe tabi. Bakın ben bunun değerini çok küçülttüğümde arkadaşlar bu sinyaller artık böyle iyice birbirinin içine giriyor burada. Ve hata değerine bakın. Az önceki hata değeriyle bu hata değeri arasında herhangi bir fark yok. O kadar küçük ki buradaki hata değeri. Bu sinyaller aslında kendini burada çok iyi bir şekilde gösterebiliyor arkadaşlar. Şimdi gelelim son konuya. Buradaki x0'a atama yapmaya. Yani x2 1'e de biz x0 değerini atadık. <clears throat> Şimdi bakın. Normalde biz ne yapıyorduk? Aslında bir tane denklem atarken x0'a x0 atamamız bizim burada yanlış. Çünkü bir dt kadar aslında bu formda bu değerin düşmesi gerekiyordu. O yüzden bizim buraya doğru bir initial condition atamamız gerekiyor. Şimdi bakın birinci değerden ikinci değere geçerken ben burada forward difference aslında kullanabilirim. Nasıl kullanabilirim? Bir önceki değeriyle bir sonrakini aslında toplayabilirim burada arkadaşlar. O yüzden bakın şuradaki döngüde şöyle göstereyim. Şimdi bakın burada x0'ım var. Burada x1'im var değil mi? Yani ya da MATLAB'te gördüğüm kadarıyla burası x1, burası da x2 değil mi? Şimdi ben x3'ü hesaplıyorum aslında burada. Şimdi x3'ü hesaplarken x1'den x2'ye kadar bakın burada bir forward difference var. Görüyor musunuz? Yani dt çarpı buradaki x0 çarpı eksi 5 artı x0. Yani ben ilk koşul olarak buraya aslında x0 artı dt çarpı x.
0 çarpı eksi 5 diyebilirim. Yani forward difference aslında burada uygulayabilirim arkadaşlar. Initial condition atarken bile. O yüzden bakın bunu çalıştırıyorum. Sonuçları görmek için. Şimdi bakın bu initial condition'ı ben bu şekilde verdiğimde az önce bakın ripple yapıyordu bu. Yani bir artıyordu bir azalıyordu. Bir artıyordu bir azalıyordu. Şimdi bakıyorum. Bakın mavi sinyal değil de backward algoritması aslında centered bundan daha büyük bir hata değerine sahip oluyor aşağı inerken. Tabii burada da biz şaşırıyoruz. Gerçekten neden böyle oldu? Çünkü az önce bunun üstünde kayıp altına, üstüne kayıp altına, üstüne kayıp altına iniyordu değil mi bu? Ama şu anda dümdüz bir şekilde aşağıya gidiyor. Ben de bunu aslında bakıp şaşırıyorum burada. Neden şaşırıyorum? Çünkü bakın ben bu ifadeyi kullandığımda forward difference'da gerçekten değerler şu anda centered'da daha kötü çıkıyor. Peki ben ne yapayım burada? Xk eksi 1 eksi 1 eşittir xk'yı aslında burada atama yaptım. Benim o zaman yapmam gereken şey ne? Eğer ki ben bunun ripple'larını daha da azaltmak istiyorsam bunu değere daha çok yakınlaştırmam gerekiyor. O yüzden bakın buraya ne yapıyorum biliyor musunuz? Herhangi bir dt değerinde değil de şöyle bir mesela şurada eksi 5 çarpı dt olsun. Bu gerçek sonuca yakınlaştırmak için düşen bir sinyalde. Bunu gidiyorum 4'e bölüyorum. Bu ifadeyi. Şimdi bakın neden bölüyorsunuz diyeceksiniz. Çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda center difference'da aslında ben orada forward'la doğru bir yaklaşım yapmıyorum ya. Çünkü şu anda her şey iteratif bakın arkadaşlar. Hepsi bir yaklaşım. Şimdi dikkat edin sonuçlara. Bu sefer ne yaptı? Gerçek sinyalin üstünde daha iyi bir şekilde ripple yapmaya başladı. Çok ilginç bir şekilde. Ama aşağıya doğru bakın. Dikkat edin. Şöyle geliyorum. Aşağıya doğru baktığımda bunun sonuç değerleri buraya yakın az, yakın az, yakın az olarak aslında bu sistemin içerisinde davranmaya devam ediyor. Peki ben burada 4 değil de aslında şu 5 değeri var ya burada. 5 yapsam bunu acaba nasıl bir sonuç alacağım? Çalıştırıyorum. Bakın burada ikinci değeri hesaplamak için forward veya backward kullanamayız biz. Ama ben öyle bir yaklaşım yapıyorum ya ben burada. Ben o yaklaşımı aslında şu an geliştirmeye çalışıyorum. Yani buradan bir ifade türeteceğim aslında. Size göstermek için. Şimdi ben buraya baktığımda arkadaşlar şöyle bir noktadan alayım ben bunu. Arkadaşlar bakın bu sefer ne çıktı biliyor musunuz? Buradaki ifade dt'ye o kadar yakınlaştı ki. Bakın bu ifade. Şurada. O kadar yakınlaştı ki benim değerim aşağı yukarı artık burada doğru davranmaya başladı. Yani hata değeri gittikçe artıyor bakın burada. Bunun aşağısına doğru giderken bu hata değeri gittikçe artıyor ama bunun da artıyor. Ancak bakın hızlı değişimlerde yukarıya geliyorum.
Gördünüz mü? Mavinin üstünde bir çizgi var burada. Adım adım giden. Ve ortalama değer olarak bu değer çok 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 daha iyi benim ifademde çalışıyor arkadaşlar. Yani bu ifadeden ne kadar yukarı ne kadar aşağıya gideceğinizi aslında siz seçiyorsunuz. O yüzden ben bunu 5'e böldüğümde aslında ortalama değer olarak bunun değerini atfedebiliyorum. Yani centered olarak formatlayabiliyorum. Şimdi burada bunun çok avantajını anlatamayacağım ama Centered Difference'da aslında continuous formda en iyi, en doğru formu veren aslında iteratif yöntem. O yüzden bakın bu eksi 5 var ya, ben bunu 5'e böldüğümde aslında eksi dt x0'ı çıkarıyorum ya burada. Aslında o sistemin tau değeri, yani time constant'ına bölüp atama yaptığımda ben burada doğru değerlere ulaşabiliyorum. Sebebi de bakın bir daha söylüyorum. Burada x1, burada x2, x3 var ya, şu x1'den x2'ye ben forward difference yaptığımda bunun doğru değerini bulacağım diye bir şey benim için aslında yok arkadaşlar. Bunların hepsi bir yaklaşım olduğu için buradaki initial condition'ları benim öyle bir şekilde doğru vermem gerekiyor ki bunlar doğru bir şekilde çalışsınlar. Tabii ben bunu şu anda bir fonksiyon bloğu olarak verdim ama MATLAB'in kendi solver'ları var bunlar için. Mesela buradaki error değerlerini azaltmak için işte minimizasyon yapıyor mesela burada x0'ı x1'i atadığımda mesela ben bu değere en iyi nasıl bir şekilde yaklaşabilirim diye onların hep optimizasyon algoritmaları var. Error toleransları var. Onları aslında kullanıyorlar. Ancak bizim burada kullandığımız şey çok basit ifadesiyle bir solver arkadaşlar. Bunun üzerinde bir kontrol yok. Biz eğer o kontrolleri de buraya koyarsak bizim sistemimiz çok stabil bir şekilde çalışmaya başlayacaktır. Peki ben bunları neden bu kadar basit anlatıyorum? Aslında sebebi şu. Python'a, C'ye, C Sharp'a koyduğunuzda siz bu solver'ları yazdığınızda aşağı yukarı bunlar doğru çalışacak arkadaşlar. Ve bunları uygulaması çok kolay. Herhangi bir sistemin formunu çıkarmanız çok kolay. Ve buradaki hata değerli işte atıyorum 10 üzeri eksi 5'li değerlerde olacak. Ya da 10 üzeri eksi 7'li değerlerde olacak. O yüzden çok kompleks bir sistem çözmüyorsanız, ki öyle sistemler mesela çok zaten sıklıkla çalışılan sistemler olduğu için mesela solver'lar zaten o tip sistemlerde bile çok iyi çalışmıyor. MATLAB'de de çalışmıyor. O yüzden onlar için mesela variable step uygulamaları var, başka şeyler var. Ama sizin basit anlamda gerçekten efektif olarak kullanabileceğiniz en iyi iteratif yöntemler aslında bu üçünden oluşuyor arkadaşlar. Şimdi bir sonraki dersimde aslında ne yapacağım? Bir de MATLAB'in solver'larıyla bunları yazdırmaya ve çözdürmeye çalışacağım arkadaşlar. Ondan sonra da Python'da bunun örneklerini yapmaya çalışacağız.